Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere O B S Studio ile nasıl ekran kaydı alınır onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linke tıklayıp bu siteye geliyorsunuz ve aşağı indiğiniz zaman bakın O B S Studio nedir burada açıklaması var ve O B S Studio nasıl indirilir bu bölüme geliyorsunuz. Burada işletim sisteminize göre hangi dosyayı indireceğinizi belirliyorsunuz. Ben şu an Windows bir makinede olduğum için Windows indireceğim ama siz eğer Mac kullanıyorsanız, e, işlemcinize göre Intel işlemci ise bu linke tıklayacaksınız. Apple Silicon işlemci ise bu linke tıklayacaksınız ve Windows linkini tıklayıp O B S Studio'nun setup dosyasını kuruyorsunuz. Setup dosyası masa üstüne geldiği zaman uygulamaya çift tıklıyorsunuz. Next next yapıp programı kuruyorsunuz ve masa üstüne kısa yolu geliyor. Ve programı çalıştırıyorsunuz. Sizde, e, nasıl gelir? Hiçbir şey olmadan simsiyah olarak gelir. Şu an ben ekran kaydını O B S'ten aldığım için böyle gözüküyor. Peki kaydı nasıl alacaksınız? Hiçbir şey yapmadan buraya geliyorsunuz. Sağ klik, ekle ve ekran yakalamaya tıklıyorsunuz. Burada ismini belirleyebilirsiniz. Tamam'a tıkladığınız zaman burada otomatik olarak gelecektir. Yakalama yöntemini, e, masaüstü çoğaltma olarak seçerseniz kenardaki çerçeve gider. Ve imleci de seçip seçmeyeceğini burada belirleyeceksiniz. Tamam'a tıkladığınız zaman artık size de bu görüntü gelmiş olacaktır. E, ben ikinci ekran yakalamayı sileceğim. Bakın burada şu anda program sesimizi de, e, video ile birlikte kaydediyor. Peki bunu nasıl değiştirebiliriz? E, bunu isterseniz farklı mikrofon olarak da ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hiç ses kaydı almamasını da isteyebilirsiniz. Hemen ayarlar bölümünden bakın, e, ses bölümüne geliyoruz ve mikrofon yardımcı ses. Burada artık kullandığınız mikrofonu seçiyorsunuz. Kullandığınız mikrofon nereye bağlıysa onu seçiyorsunuz. Ben devre dışı olarak ayarladım çünkü şu an ses kaydını farklı bir cihazdan alıyorum. Ama siz mikrofon girişinizi seçip ses kaydını da almaya başlayabilirsiniz. Ve ekran kaydı nasıl başlatacaksınız onu da söyleyeyim. Bakın sağ tarafta kaydı başlat diye bir buton olacaktır. Şu an bende durdur yazıyor ekran kaydını olduğum için. Bu butona bastığınız zaman kayıt başlar. Durdur butonuna bastığınız zaman kayıt biter. Peki bu çektiğimiz video nereye gidiyor onu da gösterelim. Bu bilgisayara tıklıyorsunuz. Bakın burada videolar klasörü var. Eğer hiçbir yeri değiştirmezseniz bu videolar klasörünün içine videonuz düşer. Onun dışında burada eğer yayın yapmak istiyorsanız bu, e, çok daha uzun bir videonun konusu olur. İsterseniz yorumlar kısmında yazabilirsiniz.
Çıkış bölümüne geldiğiniz zaman bakın kayıt yolu var. <clears throat> Bu kayıt yolunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz dosya kaydolduktan sonra masa üstüne gider. İsterseniz dosya biçimini değiştirebilirsiniz. Ben kayıt biçimini M P dört olarak ayarladım. Sizin de bunu ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü video düzenleme programları diğer dosya türlerinde sıkıntı çıkarabiliyor. Özellikle Premiere Pro bu konuda çok sıkıntı çıkarıyor. M P dört yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Hem de hiçbir yerde sıkıntı çıkarmaz M P dört. Benim şu an varsayılan ayarlarım böyle. Hemen size de göstereyim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak ayarladım ben çözünürlüğü. Sizin de bu çözünürlüğü ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tam YouTube boyutudur bu. Kısa yollardan istediğiniz gibi kısa yol ayarlayabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.